Haftalık challenge'lar var. Psikolojimiz gerçekten bozuluyor.
Bilmiyorum, severim sanırım.
Büyük konuşmak istemiyorum. Bak da yanımdan Türk bir kız geçti. Çimen bu.
Çimen içiyor.
Naneli ayran gibi.
Galatasaray.
Kına kokuyor.
Kına mı? Kafelerin dış mekanlarını açıyorlar. Kaç gün benimle vlog devam ediyor. Herkese merhaba. Dışarı çıkıyorum. Los Angeles'ta artık sonunda kafelerin dış mekanlarını açıyorlar. Oh! <laughs> O yüzden güzel bir kafede kahve içeceğiz. Dikkat ederek. Birkaç işimiz var. Onları yapacağız. Bu hafta sonu en azından birkaç gün sizle şöyle güzel bir vlog yapalım diye düşündüm. Hadi gidelim. Her şey düşürdü. Kasım sonu burada kafeler, her şey kapatıldı. Aynı Türkiye gibi. Daha sonra hatta Ocak sonuna kadar mantıken. Şu an Ocak sonuna geldik. Ve sonunda en azından dış mekanları tekrar açma kararı aldılar. Çünkü Amerika'nın çoğu yerinde New York, Miami gibi zaten hiçbir şey yok gibi. Tabii ki öyle bir şey de doğru değil. Öyle olsun da demiyorum ama buranın havası sıcak, oturabiliyorsunuz. Zaten normalde 6 masaysa 3 masa koyuyorlar. O yüzden neden olmasın yani, <laughs> yoksa psikolojimiz gerçekten bozuluyor. Biliyorsunuz siz daha çoğunu yaşıyorsunuz eminim. Neyse, uzun lafın kısası bugün açma kararı aldılar. Biz de biraz korkarak da olsa en azından bir kahve içmek istiyoruz. Herkese merhaba, bana günaydın. Size günün hangi kısmındaysanız merhaba. Ben de 1 Şubat sabahı şu an Türkiye'den daha sonra olduğu için sabah uyandığımda böyle Türkiye'deki çoğu insanın işte bugün hem 1 Şubat hem pazartesi bir şeylere başlamak için çok uygun, işte şöyle de düzenli bir hafta falan böyle şeylerini gördüm. Tam ayakkabımı giyeceğim, yağmuru gördüm ve şu an beklemek zorundayım çünkü yürüyerek halletmem lazımdı. Hiç rahat olmayacak.
Falan filan, böyle birazcık keyifsiz hissettim ben. Çayımı yaptım ve her sabah yaptığım, gerçekten hiç aksatmadan yaptım. Şöyle 5 Minute Journal adında bir defter. Yani Türkçesi 5 dakikalık günlük. Ve içinde aslında en başında neredeyse bir 20-30 sayfa işte içindeki senden istediği şeylerin ne demek olduğunu, işte neden sabah yazman gerektiği, neden akşam yazman gerektiği, işte şükretmenin neye yaradığı, işte hayatta istediğin şeyleri nasıl yazarak isteyebileceğin gibi gibi böyle önce bilgiler veriyor, çok güzel. Daha sonra da size doldurmanız için her gününüzde şöyle sayfalar veriyor. Bazen de böyle haftalık challenge'lar var. İşte mesela bugün sosyal medyayı kullanma. Gerçekten 5 dakikamı alıyor ve beni çok böyle motive güne başlatıyor. Böyle daha düşük olduğum günlerde bir kafam dağılıyor, bunu yapıyorum. Bir havam değişiyor, işte motive oluyorum falan. Bunu da sizle paylaşmak istedim. Dediğim gibi ilgilenirseniz bununla ilgili ayrı bir video gelebilir diye düşünüyorum. Clubhouse olayına ben de girdim. Siz ne düşünüyorsunuz? Bu uygulamayı hiç kullandınız mı? Ben şu an inanılmaz yabancıyım. Bugün birazcık dinledim. Açıkçası şimdi ben Amerika'da olduğum için ve özellikle onları işaretlediğim için ben de yabancı kanallarda, kanal denmiyor tabii, yabancı odalarda çıkıyor. Ve yani bence ben podcast'te çok seven biri olarak, ki bunu hep söylüyorum, bununla ilgili gerçekten sizi aydınlatmak da ayrıca çok isterim. Yani aslında podcast'te dinlediğin şeyin daha canlı versiyonu ve belki interaktif ve katılabildiğin bir versiyonu. Hoş bir fikir ama daha yani böyle boş muhabbettense Türkiye'deki odalarda olan biraz öyle galiba. Biraz daha bilgilendirmeli şeylere girmek ben düşünmüyorum çünkü bilmiyorum, vaktini o kadar boş bir şekilde onu harcamak. Büyük konuşmak istemiyorum. Göreceğiz. Eğer katılan varsa fikirlerinizi merak ediyorum. Aşağı. Evet, herkese salı sabahından merhaba. Günaydın bana. Siz ne yapıyorsunuz? Birazcık sabah hali olduğu için şöyle kendimi sweatshirtle kapatıyorum. Az önce granola yapıyorum kendime. Onları şeye attım. Birkaç gün benimle vlog devam ediyor. Uf. Evet, gördüğünüz gibi granolam şu anda fırında. İçine koyduklarımı hemen size söylüyorum.
Day to day, I'm a fighter, holding my head up high. Be strong or beaten down by heaviness of the grind. Mind over matter.
Abi bunu neden söyledin?
Latte. Bilmiyorum, severim sandım. Hani vegan olurum sandım bir an ve severim sandım.
Bilmiyorum, tatmak bile istemiyorum çünkü kesin beni bozacak.
Bozmaz. Bozmayacak kadar kötü bir şey. Yani nasıl anlatacağımı bilemiyorum.
Görkem çimen bu.
Çimen içiyorum. Hayır ya, yıllardır denemedim ya.
Şey bu kokusu şey böyle küçükken çime biçerler ya.
Hani çimi biçerler ve onu içersin.
<laughs> Abi bunu niye içiyorlar bu insanlar? Hiç anlamıyorum ya.
Ya something is so... Ya bu ne kokuyor biliyor musun? Çimen de değil. Kına kokuyor.
Kına mı?
Allah belamı versin ki.
Neyse şu anda sen onu araştır.
Bir dakika, ben bunu öğreneceğim.
<laughs> Şu anda benim en sevdiğim kafedeyiz ve Görkem'le buraya haftada bir geliyorduk normalde. Kafeler kapandıktan sonra depresyona girdik ve açıldığından beri ilk gelişimiz.
Evet.
Çok heyecanlı.
Ben aşırı mutluyum. Yolda gelirken böyle Johnson de açıktı ve
Duygula. Efsane. Yani çok çok, yani bugün o kadar çok bekledik ki böyle yani anlatan. Bu kadar çabuk geleceğini düşünmemiştim.
no, ben de beklemiyordum ama aslında bir yandan da içimde böyle bir umut vardı hep.
Evet neyse. Burası Avustralyalı bir adamın olduğu için Avustralya'ya özgü şeyler var. Bir şeyi de ben çok beğenmiştim. Şimdi Görkem'e tattırırken size de göstereceğim. Çünkü ben sadece bir çay içiyorum. Bu muhteşem şey geldi, görüyor musunuz? Bu Australian Latte. Şurasında dondurma var. Bu normal bir latte ve bu özel bir çikolatası var. Evet, tadınız.
Evet, tamam. What? No.
Çok iyi değil mi?
Şey söylemek istiyorum. Hani coffee ve şeker oranı ve süt
Tam senlik. I told you.
hepsinin oranı efsanevi.
Senlik demiştim.
Sinirlerim bozuldu. Bak bundan sonra böyle bir şey.
Bu ne abi?
Ama bu hayat gibi bakın. <laughs> Hayat da böyle bir şey.
<laughs>
Yani istediğiniz şeylere direkt, direkt ulaşamama sahnesi, bilmiyorum.
Ay daha mı güzel geldi?
Önce kötü yoldan geçmen gerek. Daha evet, şu an I appreciate it maybe.
<laughs> Doğru, doğru. Doğru. Ama bunu böyle bırakmak ne kadar hoş olacak.
We never know.
Yapacak şey yok. Çime döksen aynı şey zaten, aynı aileden.
Aynen. Ya kim büyür muhtemelen şey.
Koyayım koyayım.
Or beaten down by heaviness of the grind.
Evet, Clubhouse'a seni de davet ettim. Benim 2 günlük düşüncelerim biraz karmaşık. Gel geçiyoruz.
Thank God. Hani ilk defa şey olmadı. Aa, bu username alınmış falan gibi bir şey olmadı.
<laughs>
Be strong or beaten down by heaviness of the grind.
Over matter, now I want to walk out in the rain. Just
Burası benim en sevdiğim kırtasiye, Paper Source diye. Yani aklınıza gelebilecek her şeyin en güzel hali olan böyle bir dükkan. İşte her özel gün için hediye vesaire. O kadar <laughs> güzel şeyler var ki hep kendimi kaybediyorum ama çok pahalı.
Unafraid, still love who I am when people cut me down. Keep my head so clear.
Bana günaydın Perşembe sabahından. Evet, çıktım. Şimdi yürüyorum çok sevdiğim bir sokaktan. Yaklaşık 15 dakika mesafede Target. Bir şey söyleyeceğim. Şu an bomboş bir sokakta yanımdan Türk bir kız geçti. Ama ikimiz de anlayamadık birbirimizin Türk olduğunu ve sonra konuşmasını duydum. Çok komik. Evet, Target aslında hem market malzemelerinin olduğu hem ev malzemelerinin olduğu, böyle gerçekten ne ararsanız onu bulabileceğiniz bir dükkan. Ben çok seviyorum. Hem de fiyat olarak da performans olarak da çok uygun ve hani alınabilir, alım gücü olan bir yer. İşte atıyorum cilt eşyaları da buluyorsunuz, temizlik eşyası da buluyorsunuz, çorap, kıyafet de buluyorsunuz. Değişik bir yer. O yüzden zaten sizi de götürmek istedim. Şimdi birazdan oradayız. Biraz size etrafı göstereceğim.
Day to day, I'm a fighter, holding my head up high.
Şimdi geziyoruz. Size de biraz etrafı göstereceğim. Sonra hatta neler aldığımı gösteririm. Belki birazcık öyle bitiririz bu vlogu diye düşünüyorum. Gezmeye devam. Naneli ayran gibi kokuyor. <laughs> Güzel ama. Bilmiyorum, Oreo'nun kaç çeşidi olabilir? Şaka gibi yani <laughs> gerçekten. Yani her şey var derken şaka yapmıyordum. Bir de Amerikalıların en korkunç şeyi özel günlerde abartmaları böyle. Şu anda da her yer sevgililer günüyle ilgili şeylerle kaplı durumda. Yani aklınıza gelebilecek her şeyin sevgililer gününe uygun olanı. Bakar mısınız? Öleceğim şu anda. Bu nasıl bir şey? Düşünün, sonra da böyle geliyorsunuz Sephora gibi. Her şey var derken şaka yapmıyordu.
Paketler o kadar ağırdı ki. Spor olsun, devam et, yürü falan. Al. Ölüyorum. Böyle beğendiğim neler aldım biraz onları göstereyim. Bir tane banyoya böyle bir şey aldım. Brush Blows yazıyor. Ben böyle yapma bir çiçek aldım banyoya koymak için. Şunlardan çok uzun süredir almak istiyordum. Bu burada diffuser diye geçiyor. Türkçesi nedir bilmiyorum. Hani bu koku üflüyor. Şöyle yağları var. Bu ara birazcık evi düzenlemeye taktım. O yüzden böyle kalabalık şeyleri toparlamak için nerede kullanacağımı bilmesem de kullanacağım. Şu makrome bitki şeylerinden aldım. Bu arada bu çoğu aldığım şey böyle hepsi 4 dolar falan. Yine çekmece düzenlemek için birkaç tane çıkıyor içinden. Yine böyle bir düzenleme kutusu. Mumlarla ilgili bir takıntım var. Abercrombie'nin çok meşhur bir kokusu vardır ya da dükkana girdiğinde de o kokar. Bu o kokuyor. Bir çamaşır kokusu var. Bugün Palisades Village'a geldik. Çok güzel, zengin bir mahalleye geldik ve buranın varlığını dahi bilmiyorduk. Bayıldık. Size biraz etrafı göstereceğim.
These are the seasons, I watch them go. Give me a reason, I'll let you know. These are the seasons, I watch them go. Give me a reason, I'll let you know. These are the seasons, I watch them go. Give me a reason, I'll let you know. Girl, you're my Jerusalem.
Galatasaray.
<laughs>
Galatasaray. Fenerbahçe 1-0.
Neyse burası...
Kadıköy Şükrü Saraçoğlu'nda yendi.
Tamam sus.
Bugün unutmayın.
Burası...
Bloğu böyle bitirmen lazım.
Tamam, vlogu böyle bitirelim.
Barış abi kızar böyle bitirmezsen. Bugün anlam ve önemine göre Galatasaray 1-0 kazandı.
<laughs> Neyse.
Her hafta keşke Saraçoğlu'nda oynasak.
Bir şey diyeceğim. Söylemeden edemeyeceğim. Uzun süredir geldiğimiz en güzel yerdi. Değil mi Cem? Bunu da söylemek istedim. Büyük ihtimal siz bu vlogu yarın izliyor ya da sizin uyandığınız zaman izliyor olacaksınız. Aa! Başka bir videoda görüşmek üzere. Bay bay.